Ne arıyorsun anneciğim?
Yeni arabalar sipariş etti.
Yeni arabalarımı sipariş ettim, bakayım. Bunu.
Porsche, Bugatti Vision.
Bunlar mı?
Ha, bunlar iki tane yeni araba seçtim.
Efe bir şey diyeceğim sana. Birazdan Emir'i bırakacağım, orayı dağıtır mı sence içeriği?
O bir ses.
Koşma dur, daha bırakmadım. Emir yerinde duruyor Efe. Em- Emir burada daha anneciğim.
Çok ileri iyiymiş.
Sen yemeğini bitirdin mi? Muz bitmiş. Tostun son lokması niye kaldı?
Onları ne al?
Tostun e, e, bakayım süt süt de bitmiş.
Heh.
Sütün de bitmiş. Efe minicik kalmış. Şunu hemen iç. Minicik kalmış, hemen iç. Efe saklanmak yok, bunu içeceksin. Çık bakalım oradan. Efe.
Hayır.
Oradan çıkıp bunu içmezsen oyuncaklarla oynayamazsın bugün. Tamam, birazdan Emir'i salarım. Aa, ağzın aktı hep anneciğim.
Aa.
Dikkat et. Şimdi ben bunu götüreyim, bu tepsiyi.
Dur bir dakika sonra.
Emir'i getiriyorum. Efe, getireyim mi Emir'i?
Hayır, asla.
Niye anneciğim?
Olmaz.
O ne? Onu niye götürüyorsun? Efe onu niye götürdün? Onun içinde ne var ki?
Aa.
Ay dur, yıkma yıkma. Çok güzel. Aa, düştü bir tane araban.
Alsana.
Tamam, bunu da ben yerine koyayım.
En pahalı araba.
Ha, en pahalı arabanı mı oraya koyuyorsun?
Bugatti.
Onu o kutunun içinde ne var?
Hiçbir şey.
Bakayım.
Açılmıyor da.
İçinde bir şey.
Boyadığım taşlar var benim.
Buradan açılmıyor mu?
Aa!
Ha, evet, boyadığın taşlar var içinde.
Bir de bu demir şey.
Ben şimdi Emir'i getireceğim.
Aa, kır, kıracağım bunları, delirdin mi?
Bakayım, elmasla alabilir miyim? Bir tane elmasım var. Acaba alabilir miyim? Ha? Elmasla araba alamıyor muyum? Hmm, alamıyorum. Tamam peki.
Bu elmas, bu elmas önemli.
Şimdi Emir buraya geliyor, dikkatini çekerim.
Hayır.
Emir gel anneciğim gel. Abi çok güzel galeri yapmış. Gel bakalım. Gel anneciğim gel. Ay gel bak abi ne güzel. Gel ama gel bak abi ne güzel galeri yapmış Emir. Yürü bakalım. Bak abi de orada bekliyor. Abisi gördü, abisi gördü. Abisi yapma ama. O da gelsin abisi.
Hayır, bu gelmeyecek.
Emir gel anneciğim gel. Gel gel gel. Yürü Emir yürü. Aa, kapattı mı kapıyı? Annem almıyor mu abi seni içeri? Bak burada abi. Abisi. Abisi kapıyı açsan mı? Çok üzüldü ama. Abisi gel. Şu aç şu kapıyı, çok üzüldü. Vur annem, vur kapıya vur. Abi aç de, abi aç de. Efe, Emir küstü.
Sessiz ol, açacağız şimdi. Ay, e, ay çok güçlü. Emir çok güçlü anneciğim. Tamam gel ben sana başka oyuncak vereyim gel. Gel bakalım abinin odasına gidelim. Başka oyuncak alalım gel.
Arabayı da bana veriyorsun
Tamam biz de başka oyuncak buluruz. Gel bak burada bir sürü toplar var. Ben Emir'e bir sürü top vereceğim. Bir, iki, üç, dört. Emir'e bir sürü top verdim. Emir de toplarla oynasın. Emir de toplarla oynuyor abisi. Sen onu içeri sok. Ama abisi ama sen hiçbir şey vermiyorsun Emir'e.
Vermeyeceğim.
Ama Efe. Efe geliyor Emir yine. Heh, abisi sarıl ona. Ver ona tamam mı? Hadi abisi toplardan ver ona, üzülmesin. Bak getiriyor abi. Heh, getiriyor abi. Ay bak hadi beraber oynayın. Ben de gideyim işlerimi yapayım tamam mı?
Ama bu kapıyı da açmıyorum.
Tamam açma kapıyı ama ona o da oynasın tamam mı abisi?
Tamam, kapı böyle kalacak.
Tamam peki hadi sokma Emir. Efe. Nerede? Neredesin? Ne yapıyorsun orada?
Ama çıkmıyor.
Çık bakayım orada ne yapıyorsun? Ne oldu?
Hmm, biz canım çok pizza istiyor.
Anneciğim pizza resimlerine mi bakıyorsun burada?
Hı hı.
Anneciğim ama virüs var. Dışarıdan yemek istetemiyoruz Efe. Biliyorsun değil mi? Hem anneciğim onlar çok da sağlıklı değil. Ama sana bir sürprizim var. Kalk bakalım ayağa. Eğer istersen seninle birlikte güzel büyük bir pizza yapabiliriz. Ne dersin? Hadi koş o zaman yürü mutfağa bakalım. Malzemeleri sen seçeceksin tamam mı? Ver bakalım o telefonu bana. Babanın telefonunu. Hangisinden yapsak acaba ya?
Ben değiştirici bir gibi yaparım.
Efe bence şundan yapalım. Çok güzel görünüyor.
Aa, ayağımı burktum.
Şu çok güzel görünüyor.
Bakalım, bakayım.
Bak şundan yapalım. Ne dersin?
Bence de.
Hadi koş yürü. Bekle anneciğim. Hamuru hazırladım. Malzemeler senden Efe Usta. Bakalım neler seçeceksin bize. Ver bakalım sırayla malzemeleri bekliyorum senden. Bakalım ne çıkacak senden. Biber. Başka? Kaşar peynir. Şuraya koyalım. Başka? Sucuk. Vay güzel. Evet. Başka?
Sosis. Bu kadar mı? Mant Aa, mısır.
Mantar ne? Mantar
Mantar da vardır belki. Başka? Mantar. Evet.
ne?
Bitti mi?
Hayır.
Daha seçeceğin var mı? Anne mayonez sonradan. Bu kadar mı malzeme seçtin?
Hı?
Hadi yapmaya başlayalım bakalım. Hazır mısın? Hadi otur bakalım.
Evet.
Hadi başlayalım bakalım az.
Hayır.
Ne oldu?
Salça eksik.
Ne salçası? Ha, pizzanın salçası. Tamam, onu sürelim önce.
Onu yap.
Sürelim şunu. Efe, ben bunu elimle süreyim mi? Daha güzel olur. Ne dersin?
Ben yap. Ben, ben değil ama sen yap onu.
Tamam peki ben süreyim o zaman. Dur şu kaşığı bırakayım.
Büyük yaptın gibi.
Tamam. Salçamız hazır. Şimdi sıra birazcık kaşar. Dök bakalım usta her yere. Azar azar. Bütün kaşarı bitirmiyoruz biliyorsun değil mi? Evet, her yerine çok az biraz kaşar. Biraz daha dökelim. Kaşarı hallettik mi?
Evet.
Hallettik. Sıra sucuklarda. Teker teker mi atacaksın öyle?
Aha.
At bakalım. Güzel gidiyor. Bakalım pizzamızın sucuklarını da atıyor Efe Usta.
Son bir tane kaldı.
Sonuncuyu da koy. Tamam. Sonuncuyu da koyduk.
Şimdi
Şimdi sıra mısırlarda.
mısır.
Mısırları şöyle vereyim sana usta. Hepsini dök bakalım. Evet. Sonuncuları da dökelim. Evet usta, mısırı da hallettik. İkinci kap gitti. Sıra hangisinde?
Sosis.
Sosislerde sıra. Evet, dökelim bakalım sosisleri.
Fiu.
Teker teker mi atacağım bunları da?
Hayır.
Bence de öyle atma. <laughs> Evet. Sosisleri de dolduralım. Sonuncuları da koyuyoruz. Efe öyle mi atacağım? <laughs> Sosisleri de attık. Sıra o kabı da koyalım bir dakika. Kabı koyalım yerine.
Tamam.
Son kaldı iki malzeme.
Şimdi ikimiz birden. Sen mantarları, ben bunları.
Ha, ben mantarları mı dökeyim? Sen de biberleri döküyorsun. Tamam. Ben de mantarları dökeyim.
Çoktan pizza olmaya başlamış.
Evet.
Çok mu döktük? Abarttık mı yoksa?
Yo, bence iyi oldu.
Şey değil mi? Şey, stres çarkına benzemiş. Ay mantara benzemiş.
<laughs> Mantarlarımızı da attık. Evet, şöyle dizelim.
Bir ta birkaç tane daha var.
Sonuncuyu da döktün.
Bu gol, bu, bu.
Bitti mi? Ve en son, en önemli yerdeyiz. Biliyorsun değil mi?
Peynir mi? Kaşar mı?
<laughs> Tabii ki de evet. Şimdi kaşarı dökme zamanı. Hadi bakalım.
Sonuncular geliyor.
<laughs> Efe öyle mi attın? Ama bence şahane bir pizza oldu Efe. Ne dersin?
Bence de.
Şimdi ben bunu fırına atıyorum ve pişmesini bekliyoruz. Nom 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 yiyeceğiz değil mi? Bak anne böyle daha güzel olmadı mı? Anneciğim yapma öyle.
Bence, bence şimdi yesek daha taze olur ha.
<laughs> Efe bir şey diyeyim mi sana? Bak bak ne diyeceğim. Bak böyle hem sağlıklı oldu hem de sen de onu sevmiyorsun diye vermedin herhalde dolaptan bana, değil mi?
Evet, bir tek zeytin yok zaten ama neyse.
<laughs> Seni gidi seni. Hadi koş ellerini yıka şimdi bakalım, ben de bunu fırına atayım.
Robot geliyor.